Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Göklerin Sırrı birinci sezon onuncu bölümü oynayacağız. Kim cennette bir baloya katılmak istemez? Sezon finali. Bakalım neler olacak. Oyunumuz yüklenirken kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Bölüm on Balo. Lucifer'a veda bile etmeden aceleyle odama gittim. Kapıyı arkamdan kapattım, ona yaslandım ve yere süründüm, boğuluyordum. Elimi göğsümde tuttum ve nefes almaya çalıştım ama başaramadım. Bu son kez çocukluğumda oldu. Annemin asla geri dönmeyeceği küçük bilincimde dönmeyeceğini küçük bilincimde anladığımda. Meleklerden veya şeytanlardan biri beni öldürdü. Ölümümü kim istedi? Çılgın kalp atışlarını sakinleştirmek için gözlerimi kapattım, yavaşça nefes aldım ve verdim. Kalktığımda yatakta bir şey fark ettim, yaklaştım. Sen gördüğün kutu inceleyelim. Kutu hafifti, neredeyse ağırlıksızdı. Onu, dön- onu döndürdüğünde üzerinde parıldayan garip desenler kazınmıştı. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Açmak için uzandım ve kutu kolayca açıldı. Ama kutu kapalıydı, açıldı. İçinde parşömen kağıdından yapılmış bir mektup vardı. Vicky, eğer bu mektubu okuyorsan içinde şeytandan daha fazla melek var demektir. Demek bana benziyorsun. Annenden bir mesaj aldın. Aa, anne? Umarım diğer her şeylerde de bana benziyorsun ve göksel hiyerarşinin arka planlarında ölümsüzlüğü ihmal etmeyeceksin. Yüksek şöhret yolu, başarılarını duydum ve seninle gurur duyuyorum. Ancak dikkatim dağıldı, bu mesajı ciddiye al. Biri seni okuldan atmak istiyor, henüz kimin olduğunu bilmiyorum. Bu kişi bir istek göndermek için yeterince etkili ancak baskı yapmak için yeterli değil. Dikkatli ol, kimseye güvenme. Meleklerin ve şeytanların büyüsüne kapılma. Sana tuzak kurabilirler ve bunu yapacaklar. Okul hainlerle dolu, sadece Fenzio ve Crowley'e güveniyorum. Annen. Bakışlarım son çizgiye yerleşir yerleşmez, yerleşir yerleşmez mektup ellerimde dağılarak toza dönüştü. Mimi odaya girdi.
Senin neyin var? Şefa'yı görmüş gibisin. Burada hieroglifli bir hieroglifli bir kutu vardı. Etrafıma baktım ama kutu da kayboldu. Annem bir mesaj bıraktı. Dikkatli olmam için uyardı. Korkmuş gibi değil, daha çok üzgün görünüyorsun. Bilmiyorum, garip bir his. Aniden annemi hiç tanımadığımı fark ettim. Sen küçükken öldü, onu tanımıyorsun. Mesaj hakkında hepimiz dikkatli olmalıyız. Görev nasıl geçti? Of, sorma. Yavaşça kalktım. Umarım beni kovmazlar. Biliyor musun, kovsalar bile iyi olur. Yüzünün nasıl yaşlandığını görmek istemiyorum. Sen neden bahsediyorsun? Buraya ilk geldiğin günlerde daha sonra tekrar sormak için bana o kadar çok sorumu sordun. Parmağını havada döndürdü ve dudaklarını şişirdi. Dünya ile birlikte çalıştığımızdan okuldaki zaman onunla orantılı olarak akıyor. Bu da sıradan ölümlüler gibi yaşlandığımız anlamına geliyor, en azından dıştan. Bu nedenle birçok baş melek ve serafim yaşlı görünüyor, yaşayan dünyaya uzun zamandır yardımcı oldular. <coughs> Cehenneme ya da cennete geri döndüğümüzde bizim için zaman durur. Doğuştan melekler ve şeytanlar okulda zaman zaman çalışıyorlar, bazen burada, bazen evde güç kazanmak için. Elimi sallayarak onu böldüm. Evet, her şeyi hatırlıyorum. Tanınmayanlar, öğrenciler, tanınmayan, tanınmayan öğrenciler bir taraf onları tanıyana kadar okula gidiyor ve sen artık genç değilsin, o beni rahat bırak. Mimi kötü niyetli bir kahkahayla odadan çıkardı. Tanınmayanlar koltuklarında oturuyorlardı. Kuartörler gururla önümüzde durdular. Koğuşların her birine bir cümle telaffuz etmeye hazırlandılar bugün. Tanınmayanlar için önemli bir gün. Bugün bir sonraki seviyeye geçip geçemeyeceklerine veya insanların küçük sorunlarını çözmeye devam edip etmeyeceklerine karar vereceğiz. Koğuşuyla ilgili ilk Lilu konuşacak. Lilu, canım lütfen. Canım mı? Bu ilginç. Herkese merhaba. Ne kadar endişeli olduğunuzu hissediyorum. Ama bu kadar endişelenmenize gerek yok. Eminim başarmışsınızdır. Ne kadar tatlı arkadaş olabiliriz. Mide bulandırıcı. Gerçekten o aptal gülümsemeyi ondan çekmek istiyorum. Kanat çırpmasından sonra Dino ile tatlı tatlı konuşuyordu. Düşmanlığı gizlemeden onu baştan ayağa kadar inceledim. Hayır, onu sevmiyorum.
Lelu tanınmayanlarla bir görev nasıl geçtiğine dair kısa bir açıklama yaptı. Ve kısa bir süre sonra kenara çekildi. Sonra Mimi ve diğerleri çıktı. Sıra Lucifer'a geldi. Sıkılmış bir şekilde öne çıktı. Beni gözleriyle buldu ve Fenzio'ya bakışını kayıtsız bir şekilde çevirdi. Vicky'nin görevinde başarısız olduğunu söylemeliyim. Tanınmayanlar fısıldadı. Görünüşe göre sınavda başarısız olan tek kişi benim. Bir şekilde bana karşı direnmesini beklemek aptalcaydı. Ve o bir Serafim'in kızı olmasına rağmen içinde zayıf insan kanı akıyor. Narsistindi. Lucifer karşılığında sadece güldü. Ellerini pantolonun cebine koydu ve beni değerlendiriyormuş gibi baktı. Belki önce ödev hakkında. Düğünü bozmak zorundaydım. Tanınmayan bunu engelleyemedi. Her şeyden önce geçici avantajdan yararlandım ve düğüne ilk geldim. Ama tanınmayanlar girdabı nasıl hızlandıracağını henüz bilmiyorlar. Bunlar benim sorunum değil. Sonra gelini baştan çıkardım ama ondan önce garsondan damada onun garsondan damada onun aradığını söylemesini istedim. Her şeyi düşündü. Vicky iyi bir iş çıkardı ve planımı bozdu. Kendim çıkıp dam- kendimi çıkıp damada göstermem gerekiyordu. Peki kararın nedir Lucifer? Yanaklarımı kan gelene kadar ısırdım ve şöhretime kontrol darbesi beklentisiyle yerde bir yere baktım. Dediğim gibi Vicky kaybetti ama bu kaçınılmazdı. Nasıl başa çıkacağını görmek için onu daha yüksek bir seviyeye taşımaya değer. Ne? Ne duyduysanız o. Bu kadar mı? Lucifer Fenzio'nun cevabını beklemeden sınıftan ayrıldı. Bunca zaman sessiz kalan Andy bana döndü. Beklemediğim şey Lucifer'da asalet olması. Bunu hafif bir tahrişle söyledi ama aynı zamanda hala bir şansım olduğu için mutluydu. Pekala, tüm kuartörleri duyduk ve onları dinleyelim. Ucuz atlattım. Sevinçle Andy ve ben birbirimize aptalca bir gülümsemeyle döndük. Birkaç saniye ve bu şekilde baktık ve sonra sarıldık. Tebrikler. Ben de seni. Geleneğe göre tanınmayanlara hangi yönde daha çok eylemlendiklerini soruyoruz. Her taraftan çığlıklar geldi. Melek, şeytan, şeytan, melek. Fenzio'nun bakışları bende durduğunda cevap verdim. Melek, şeytan, ortada bir yerde olmak istiyorum. Ben burada olabildiğince e, Malbonte rotasındayız. O yüzden Malbonte'ye yakın olmak istiyorum. İlişkimi güçlendirmek istiyorum. Ortada bir yerde olmak dedim o yüzden. Ne? Pardon. Andy bana döndü. Böylece Fenzio'nu görmedi. Ne diyorsun sen? Malbonte ile olan bağın hakkındaki söylentiler güçleniyor. Biz de bunu istiyoruz. Melek Fenzio sanki beni linç etmek istiyormuş gibi bir patosla parmağını itti. Böyle bir şey duymayayım, tamam mı?
Şunun tipine bak. Saçlarını ve kıyafetlerini düzeltti ve sanki ama biraz aceleci bir sesle konuştu. Sakin ama. Başarılarınız onuruna bugün bir balo yapılacak. Her zamanki gibi kapıyı çarparak dışarı çıktı. Ders bitmişti. <clears throat> Belki de bu. Mimi'nin yarı saydam bir elbise gösterdi. Şey... Yoksa bu mu? Mimi'nin bir alternatif olarak alternatif önerdiği gibi kıyafeti görmek için zamanım olmadı. Bir kez daha tüm seçeneklere baktım ve bana uygun bir şey fark ettim. Evet, hızlıca gösteriyorum. Cool Prenses. Şık. Bunu seçeceğim. Bu da mütevazi. Çok hoş görünüyorsun. Mimi sonunda ne giyeceğini seçti ve kıyafetlerini değiştirdi. Andy ile baloya gidecek misin? Adi ve ben birlikte gitmeyi düşünüyorduk. Adi ile mi? Kıskançlıktan ve kızgınlıktan göğsüm sıkıştı. Ne istedim ki? Adi bunun bir daha olmayacağını söyledi. Aniden Mimi'ye rakip gibi farklı gözle baktım. Aralarında bir şey olup olmadığını merak ediyorum. Evet, birbirimizi destekleyeceğiz. Semi'nin görünüşü gözlerimin önünde parladı ve göğsüm tekrar sıkıştı. Ama kıskançlıktan değil, kederden. Kötü hakkında konuşmayalım. Öyleyse birlikte gitmeye mi anlaştınız? Neden Andy ile birlikte? Karşı tarafla baloya gelmemelisin. Crowley ve belki de baş meleklerden birinin geleceğini söylüyorlar. Ben gideceğim Andy ile, kendim mecbur Andy ile gideceğiz. Tek gitmekten daha iyidir. Düşüncelerimi okuyormuş gibi kapı, okuyormuş gibi kapıyı çaldılar. Bir okuyamıyorum doğru düzgün, neyse. Sakıncası var mı? Sizi baloya davet etmek istedim Lady. Andy elini uzatarak cesurca eğildi. Memnuniyetle birlikte odadan çıktık. İlişkimiz de gelişti kendisiyle. Balo, başlam- balo başlamadan önce Seraphim Crowley'nin uzun ve sıkıcı bir konuşması vardı. Eskiden okula çok sık gitmezdim. Ama son olaylarla bağlantılı olarak varlığımın zorunlu olduğuna karar verdim. Malbonte söylentilerinin temelsizliğinden bahsetti ve bu zor zamanda dengeyi daha önce hiç olmadığı gibi sürdürmesini istedi. Herkes konuşturma, konuşmayı bitirmesini bekleyerek sabırsız durdu. Bu arada sizi oyaladım. Mümkün olduğunca dinlenin. Harika bir veda. Serafim eğildi ve diğer öğretmenlere gitti. Herkes tavsiyesini hevesle takip etti. Balo tam gaz devam ediyordu. Melekler ve şeytanlar yüksek sesle müzik eşliğinde vals dönüyordu. Birisi yaldızlı bardaklardan yudumlarken uzak duruyordu. Kanepelerde görkemli bir şekilde oturan, üzüm yiyen ve eğlenceli bir kalabalığı izleyenler de vardı. <coughs> Andy beni belimden aldı ve salonun ortasına götürdü. Bir dansa ne dersin? Memnuniyetle. Sarıldık ve yavaşça hareket etmeye başladık. Bazen kendimi burada yeryüzünden daha canlı hissediyorum. Evet, ben de. Andy beni daha hızlı döndürdü, ustalıkla havaya kaldırdı ve dikkatlice indirdi. İkimiz de dünyada doğduk ve sadece öldükten sonra tanıştık, biliyor musun? Ölüm seninle tanışmaya değer. Ellerin, elleri belimi sıktı. Müzik daha hızlı çalmaya başladı. Her vuruş daha yüksek sesle ve daha sert vurdu ve biz onun ritmine döndük. Ve herkes dönüyordu, dönüyordu. Zaten yakınlarda ortaklarla değişiyorlardı. Sonra tekrar kendininkilere dönüyorlardı. O kadar hızlı dönüyordu ki Andy'nin yüzü yanı sıra şey, her şey anlaşılmaz bir tabloya bulanıklaştı, gülümsedi. Müzik sessizleşti, daha sakin oldu. Çekildik, sadece parmaklarımız hala iç içeydi, biraz daha. Birbirimizin gitmesine izin verecektik ama Andy aniden beni kendine bastırdı ve beni herkesin önünde öptü. Öpücüğümüz fedakar, kısa olmasına rağmen geçici oldu. Biz güldük ve hatta biraz utandık. Etrafıma baktım ama yanımızda sadece yabancı yüzler vardı. Evet ve iki tanınmayan öpücüğü olduğu için şok edici bir şey yoktu. Salonun etrafında dolaştım, tanıdık yüzlere selam verdim ve gülümsedim. Bir garson tepsilerle geçti. Birinde alkol, diğerinde atıştırmalıklar vardı. Ne, al ne alayım? Bir içki, atıştırmalık. Ustalıkla bir bardak aldım ve dibine kadar içtim. Gilift hemen kafama çarptı. Sarhoş olduk. Dansçıların safları azalmaya başladı ve Lucifer Osti ile odanın diğer tarafında fark ettim Lucifer'ı. Şeytan kız yanına oturmuş başını omzuna yaslamıştı. Heyecanla bir şeyden bahsediyordu ama Lucifer salonda bir şeyler arıyordu. Söylediklerini gerçekten dinlemiyordu. Garsonlardan biri bana çarptı. Birkaç bardak kırıldı. Garson parçaları hızlıca topladı ve kayboldu. Ama bu gürültü Lucifer'ın dikkatini çekti. Kırmızı hevesli gözleriyle <clears throat> bir bakışla karşılaştım. Uzağa bak, gururla bakmaya devam et. Lucifer'ın dudakları karşılıklı bir sırıtma ile titredi. İlişkimiz de gelişti. Selam. Lilu, Lucifer'ı kapatarak önümde durdu. O, selam. Dino'nun elini tutuyordu. Baloyu nasıl buldun? Gözleri ısrarla benimkilere odaklandı ve onların maviliğinde acı verici bir mesaj gördüm. Dino başkalarıyla <clears throat> bakışlarıyla bir şey söylemek istedi. Lilu onun için hiçbir şey ifade etmiyor mu? Bana söylemek istediği bu mu? Dino.
Ama bakışı kızın ince koluna düştü. Sahiplenici elinde yatan bir şekilde. Daha güvenli olduğu için her zaman Lulu'yu seçecek mi? Çıkıyor musunuz? Şey, birlikte geldiğinize göre. Soru utanmaz ve patavatsız. Lilu ve Dino birbirlerine baktılar ama cevap vermediler. Gilif'te dikkatli olmalısın. Lucifer'ın seni başka bir seviyeye çıkarmasına sevindim. Görünüşe göre seni onun gibi birisine karşı koymanın adil olmadığını anladı senin. Görünüşe göre. Gülümsedim ama gülümseme çarpık, gergin çıktı. Vicky, bir saniye konuşabilir miyiz Lilu? Dino seninle yakın bir ilişki sayesinde konuşmaya karar verdi. Gidin. Yalnız kalmak için balkona çıktık. Dino durdu, ileriye bir yere baktı ve bana doğru dönmedi. Lulu ile aramda hiçbir şey olmadığını söylemek istedim. Mutlu gülüşümü saklayamadım. İyi ki görmedi. Bunu neden söylediğimi bilmiyorum. Dino'nun etrafında dolaştım ve onun önünde durdum, yüzüne dokundum. Söylediğin için teşekkürler. Dino tekrar önümüzde açılan ufka baktı, bakışları sertleşti ve odaklandı. Sanki, sanki onu izlediğimi hissediyormuş gibi Dino arkasını döndü. Ne? Ne düşünüyorsun? Sanki konuşup konuşmamayı düşünüyormuş gibi biraz sessiz kaldı. Eğer iyiliğin için hayatından kaybolmak gerekiyorsa kaybolacağım Vicky. Ama bu seni umursamadığım anlamına gelmez. Bu sözlerinden etkilendim ve bir tutkuyla omzuna bastırdım. Başını kaldırdı. Öp onu, ona gülümse. Bunu seçelim. Ayak parmaklarımın üzerinde durdum ve yanağından öptüm ama geri çekilmedim, dondum. Melek de hareket etmedi. Başını hafifçe bana doğru çevirdi ama tam değil. Sanki dudaklarıma yaklaşmaktan korkuyormuş gibi şey yine... Sen gerçek bir şeytansın, bunu biliyor musun? Gerçekten mi? Dino bana döndü, belimi tuttu ve dudaklarıma yapıştı. Ama yüzümü izlerken durdu. <clears throat> Başını salladı ve güldü. Evet, elbette. Önce sen git, birkaç dakika içinde çıkacağım. Tamam. Salonda müzik durdu. Kanat çırpma antrenörü çıktı. Kollarını biraz histerik bir şekilde salladı. Di- dikkat lütfen, dikkat. Şefa. Harold, e, yanlışlıkla neyse bir şey olmaz. Geleneklere göre meleklerin en iyi öğrencisi ve şeytanların en iyi öğrencisi mevsimsel yağmurlara neden olur. Vay canına. Lütfen herkes dışarı çıksın. Andy arkamdan bir yerden fırladı. Seni kaybetmiştim. Artık kaybetme. Andy ile de ilişki yolunu kapatsak artık iyi olur da neyse. Herkes yarım daire içinde durdu. Merkezde çimlerin üzerinde kıvrılmış birkaç deniz ejderhası yatıyordu bu yıl. Temiz yağmur çağrısına katılacak olan tanınmayanların en iyisini davet etmeye karar verildi. Tanınmayanlar bu şerefi kim alacak? Yüksek şöhret yolu. Tanınmayanların çoğu anlamış gibi benim adımı fısıldamaya başladı. Birisi beni ileri itti. Vicky Walker, lütfen. Ona ve ejderhalara yaklaştım. Çocuklardan birine otur. Tamam. Gökyüzünde tanıdık bir kükreme gürledi. Harold ve ben başımızı kaldırdık. Fear bana geldi. Şeytan şaşkınlıkla bana baktı. Sana mı? Ejderha yanımıza indi, başını ve kuyruğunu salladı ve yüzüme homurdandı. Merhaba, kendi deniz ejderham var. <clears throat> Demek ayrı uçacaksın. Heyecandan kollarım ve bacaklarım titriyordu. Ama endişelenen sadece ben değildim. Diğerleri de gizlenememiş bir coşkuyla ejderhanın bana, bana nasıl yaklaştığını izlediler. Her zamanki gibi ritüel Lucifer ve Dino tarafından okulun en iyi öğrencileri olarak yapılacaktır. Yüksek sesle alkış altında çıktılar. Her biri ejderhanın yanında durdu. Yüksek şöhret sayesinde temiz bir yağmur isteyeceklerin, isteyeceklerden biri olacaksın. Fear üzerine tırmanmamı kolaylaştırmak için eğildi. Üzerine yerleştiğimde yavaşça düzeldi. <clears throat> Lucifer ve Dino da uçmaya hazırdı. Hazır mısınız? Evet. Evet. Ne yapmalıyım? İleri. Ejderhalar yukarı fırladı ve sonra aşağı daldı. Çok keskin bir şekilde aşağı inmeye başladılar. Nefesim kesildi. Ejderhanın sert pullarına yapıştım ve ilk başta gözlerimi açmadım ama ilk korku dalgası geçti ve biraz sakinleştim.
Huzur beni parmak uçlarına kadar doldurdu. Sonu olmayan hayallerin boş bir dizisine dalmış gibiydim. Dürtüyle çizilmiş eller, ejderhanın pullarını serbest bıraktım. Onları kaldırdım ve parmaklarımı yoğun bulutlara soktum ve rüzgarı tam olarak hissetmek için başımı geri attım. Dikkat ediyorum. Ejderhalar aynı zamanda yavaşladı. Bulutların alt tuvalinin üzerinde bir sırada durdu. Onların arkasında dünyevi yaşamın gökdelenleri göründü. Lucifer'ın oturduğu ilk ejderhanın kükremesi geldi. Bu kükreme düşüktü ve benziyordu. Gök gürültüsü. Bu sesi deniz ejderhaları çıkarıyor mu? Sıradaki ejderha Dino'nun oldu. Aynı yüksek sesle kükredi ve onlarla birlikte bulutlar aniden karardı, titredi. Yıldırım parladı, Fear'ın sırası geldi. Ejderha titredi, diğerleri de onu takip etti. Gözlerinden gözyaşları akmaya başladı. Fear, ağlıyor musun? Ejderhaların gözyaşları bulutların arasından doğrudan yere düştü. Yere düşen ilk damlalar deniz ejderhalarının gözyaşlarıdır. Şeytanın sesi dağıldı ve gerçekleşmeye başlayan doğal çılgınlığın ortasında zorlukla duyuldu ama yine de onu duydum. Bu yüzden mi onlar deniz? Tuzlu gözyaşı gibi. En kanatlı benim, anladınız mı? Ejderhada yağmur yağdırmak. İlk damlalar çoktan yere düşmüş gibi görünüyor. Cennet gözyaşı döküyor. Ejderhalar dikkatle aşağıya baktılar. Sonra sanki komuta altında gibi yukarı tırmanmaya başladılar. Alkışlarla karşılandık. Sizi temiz bir sağanak ile tebrik ediyorum. Ve müzik tekrar çaldı. Herkesi akşamın tadını çıkarmaya davet etti. Harold'a yaklaştım. Temizleyici sağanak ne anlama geliyor? Neyi temizliyor? Harold sırıttı. Sırıtışını yüzünden almadan bakışını bana doğru çevirdi. Acıdan. Deniz ejderhalarının yağmuru insanların dünyasında rahatlık getiriyor insanların dünyasına. Bu onlara armağanımız. Duygusal acı, geleceğin korkusu, her şey aniden önemsiz kalıyor. Ölümleri azap çektirmeye son verir. Diğer şeylerin yanı sıra temizleyici yağmur ölüm getirir. Ölüm mü? Onun için dua edenler. Ölüm bazen bir rahatlamadır, katılıyor musun? Evet, hayır, evet. Gülümsedi. Aferin. Bu dünya bana giderek daha fazla açılıyor. Burada çok fazla sır var. Okulun etrafına, uzakta yüzen adalar ve tepesi bulutların arasında saklanan yüksek kule, kuleye baktım.
En azından biri bana açıklanacak mı? Belki. Bir şey paylaşacak mısınız? Mesela? Mesela Malbonte hakkında. <laughs> Harold öfkeyle dudaklarını büktü. O gülümseme çok komik. Mesela Malbonte hakkında. Bunun bir efsane olduğunu söylemiştim. O zaman... Kule penceresinde biri durdu. Kim olduğunu anlayamadım ama nedense bakışlarını tüm içtenlikle üzerimde hissettim. Kuledeki çocuk hakkında anlatın. Neden seninle dedikodu yapmalıyım? Hem şeytanlar birbirlerine yardım etmeli, haklısınız. Sırları paylaşmak, Harold güldü. Ve güçlü argümanlar bulmak. Yine de Rebecca ile aranızda ortak bir şey var. Annemi tanıyor muydunuz? Görevi aldığında tanıştık. Daha fazla soru sormak için ağzımı açtım ama Harold beni böldü. Kuledeki çocuk hakkında kim olduğunu bilmiyorum. Tek bildiğim onun doğuştan bir melek olduğu, görünüşe göre hasta ve Şefa için özel biri. Şefa çocuğu bir kulede hapsetti, korumak için dünyadan ayırdı. Yüzyıllar boyunca o kadar zayıftı ki sadece uyuyordu. Ama yarım yüzyıl önce uyandı, sonra onu öğrendiler. Tek bildiğim bu. Gizem hala gizemini koruyor. Burada başka türlü olamaz. Ya siz? Ben mi? Neden öğretmen oldunuz? Çünkü meleklerin ve şeytanların doğuştan gelen bu hırs özelliklerinden bıktım. İktidar arıyorlar, duruma değil güce saygı duyuyorum. Dünyanızdaki güç ve durumun aynı olduğunu sanıyordum. Her zaman değil. Harold şeytanlara, meleklere ve tanınmayanlara baktı. Rebecca her zaman çok hırslıydı, tehlikeli bir kadın. O senin annen olsa bile ona güvenmezdim Vicky. Ne diyorsunuz? Bu vahiy sona erdi. Harold balonun gerçekleştiği salona doğru ilerledi. <clears throat> Müzik her yerden akıyordu. Onunla birlikte dans eden çiftler oluştu. Andy bana su getirdi. Nasıl geçti? Seni kıskanıyorum. Temizleyici yağmuruna katılmayı hayal ettim. Harikaydı. Andy tanıdık birisini fark etti ve onunla konuştu. Artık dans etmek istemiyordum. İçmekte. Oturmak istiyorum. Tamam, hemen geliyorum. Bir dakika bile geçmedi. Osti yanıma oturdu. Peki partiyi nasıl buldun? Ona döndüm ve Lucifer ile geldiğini fark ettim. Lucifer beni bir sırıtışla karşıladı. Dilini mi yuttun? Parti nasıl? Güzel parti. Defol git Osti. Ee, normalde şey yapacaktım da neyse bunu seçeyim. Ancak kaba olmak zorunda değilsin. Daha kala- daha kabalık ne demek bilmiyorsun Melek.
Şimdiye kadar sessizce bir kenarda kalan Lucifer, ben ve Osti arasına oturdu. Kollarını kanepenin arkasına uzattı. Önce şeytan kıza, sonra bana döndü. Kavga etmeyin kızlar, ben herkese yeterim. Osti Lucifer'ın omzuna vurdu. Keyfin yerinde değil mi? Mükemmel. Kanepeden kalktım ama Lucius elimi tutarak beni durdurdu. Nereye gidiyorsun? Sizi yalnız bırakıyorum. Elimi çektim. Osti hemen Lucifer'ın göğsüne dokundu ve onu durdurmaya çalıştı. Bırak gitsin. Kızı rahat bırak. Nefret ediyorum. Narsist, kaba, küstah. Hey, tanınmayan kırgın mısın? Ne kırılacağız sana ya? Lucifer beni yakaladı ve durdurdu. Çek ellerini. Benden ne istiyorsun? Beni keskin bir şekilde ona doğru çevirdi ve duvara bastırdı. Bileğimden tuttu ve ellerimi kaldırdı. Nefesini boynumda hissettim. Seni istiyorum. Dudakları alay ederek dudaklarıma hafifçe dokundu. Ah. Bam. Bir kadeh kırıldı. Melek Fenzio ve Seraphim Crowley koridorda tehditkar bir şekilde dondu. Burada neler oluyor? Cennetin ve cehennemin ana kuralını bu kadar açık bir şekilde ihlal ediyor musunuz? Tebrikler Vicky Walker. Bu son damlaydı. Okuldan atıldınız. Lucifer yapıyor, cezasını biz çekiyoruz. Anlayamıyorum. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve çok çok öpüyorum. Bay bay.